Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَا تَغْلُوا فِي دِينِكُمْ غَيْرَ الْحَقِّ وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ قَدْ ضَلُّوا مِنْ قَبْلُ وَأَضَلُّوا كَثِيرًا وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 120. sayfası, Maide suresinin 77 ila 82. ayetleri. Aynı zamanda bu dersimiz 6. cüzünde son dersi olmuş oluyor. Böylece 6. cüzü de bitirmiş olacağız inşallah bu dersle beraber. Bundan sonraki dersimizde diğer derslerde de bildiğiniz üzere 6. cüzü tanıyalım şeklindeki 6. cüzün genel muhtevası hakkında bilgi vermekle alakalı olacak. Ondan sonra 7. cüzden inşallah devam edeceğiz. Rabbim tamamını erdirsin.
Bugünkü dersimizde Yüce Rabbimiz ehli kitaba sesleniyor. Özellikle Hristiyanlara dinlerinde aşırı gitmemeleri gerektiğini, İsa peygambere ilahlık isnat etmemeleri gerektiğini ifade buyuruyor. Beni İsrail özellikle nehy anil münkeri terk ettiği için hem Zebur'da hem de İncil'de lanete uğradığını Rabbimiz ifade buyuruyor. Müslümanların, iman edenlerin kesinlikle müşriklerle dost olmasının mümkün olmadığını ifade ettikten sonra Müslümanlara karşı en azılı düşmanların müşrikler ve Yahudiler olduğunu Yüce Rabbimiz ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi la taglu fiilidir. Gala yavlu guluven. Gala haddi aştı demektir. Guluv de haddi aşmak demektir. Burada fiili muzaridir. Başına nehi lası gelmiştir. Yasaklama lası gelmiştir. Nehi lası olduğunu nereden anladık? Buradaki nunun hasfedilmesinden anladık ki daha önceki derslerde söylemiştik. O zaman manası ne oluyor bunun? La taglu, haddi aşmayın demektir. La taglu, gala yavlu taglune fiil muzari cemi müzekker muhatap idi. La gelince nunu düştü. La taglu, haddi aşmayın demektir. İkinci kelimemiz zallu fiilidir. Zalle yadillu zalaleten şeklinde gelir. Zalle, zalla, zallu şeklinde fiil mazi, binai malum, cemi müzekker gaiptir. Zalle saptı demektir. Zallu de saptılar demektir. Ve üçüncü kelimemiz edallu fiilidir. Aslında edallu şu gördüğünüz zallunun if'al babına aktarılmış şeklidir. Başında bir hemze eklenmiş. Bakın bu olmasaydı yine zallu, bakın zallu şeklinde olacaktı. Şimdi bu lazım fiildir. Zalle saptı demektir. Lazım fiiller if'al babına aktarılınca ne oluyor? Müteaddi oluyor. O zaman buraya ne mana vereceğiz? Saptırdılar. Zallu saptılar. Ezallu saptırdılar. Ne oldu bu sefer? Müteaddi oldu. Müteaddi fiil ne yapar? Mef'ulü bih alır. Mesela ezalle Zeydün, Zeyd saptırdı. Kimi Amran, Amr'ı saptırdı. Ama zalle Zeydün, Zeyd saptı dediğimiz zaman oradaki failin yapmış olduğu iş, sapma işi kendinde kalıyor. Ama müteaddide ne oluyordu? O saptırma işi başkasına geçiyor. Çünkü saptırılan başkası oluyor, kendisi olmuyor. Böylece müteaddi olmuş oldu. Biz aslına dönelim. Belki anlamayan kardeşlerimizin kafası karışmış olabilir. İnşallah onlar da ileride öğrenirler. Ezallu saptırdılar demektir. Zallu saptılar, ezallu saptırdılar demektir.
Üçüncü kelimemiz lu'ine fiilidir. Bu da fiili mazidir. Binayı meçhuldür. Meçhul bir fiildir. Binayı meçhul ne demekti? Yani onun kuruluşunda faili bilinmez. Lu'ine lanete uğradı. Kim uğrattı? Belli değil. Yani burada belli, Allahü Teala uğrattı ama normal şartlarda fiil. Mesela kütibe dediğiniz zaman yazıldı. Kim yazdığı belli değil. Ama ketebe dediğiniz zaman erkek bir adam yazmış diye onu anlamış oluyoruz. Bunlar Arapça bilen kardeşlerimiz bunu rahat anlarlar ama bilmeyenler zorlanabilirler. Bunlara değinmenin de elbette ki faydası var. Bazı kardeşlerimiz hocam bu konulara biraz daha fazla eğilir misin diyorlar. Haklı olarak. Başka kardeşlerimiz de hocam biz bunları anlamıyoruz diyorlar. Onun için orta yolu bulmaya çalışıyoruz. Evet, la'ane lanet etti demektir. Lu'ine lanet olundu, lanete uğradı demektir. Fiil mazidir, meçhuldür. Ve son kelimemiz asav fiilidir. Bu da fiil mazidir. Asa, asaya, asav şeklinde gelir. Asa, bir de ase vardır. Sin ile o ümit etmek manasında. Ama asa olduğu zaman isyan etti manasında olur. O zaman bu da cemi olduğuna göre asav isyan ettiler demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, Resulüm söyle de ki, ya ehlel kitabi, ey ehli kitap, özellikle Hristiyanlar, la tavlu, haddi aşmayın. Nerede? Fi diniküm, dininizde veyahut da ne hakkında? Fi diniküm, dininiz hakkında haddi aşmayın. Öyle haddi aşmak ki gayral hakkı, hakkın dışında. Yani gerçeği bırakıp gerçekten saparak haddi aşmayın. Ve la tettebi'u, tabi olmayın, uymayın. Nelere? Ehvâe kavmin, bir kavmin, bir topluluğun hevalarına, arzularına. Öyle kavim ki, bunu daha önceki derslerde söylemiştim. Nekra bir kelimeden sonra fiil gelirse sıfat olur. Evet. Ehvâe kavmin, bir kavmin arzularına. Öyle kavim ki kad zallu, muhakkak saptılar. Min kablu, bundan önce sapmışlardı. Ve ezallu, ve saptırdılar. Kethiran, çoklarını da saptırdılar. Kendilerinin sapması yetmezmiş gibi bir de başkalarını saptırdılar. Ve zallu, ve saptılar. An sevâis sebili, doğru yoldan saptılar. De ki ey ehli kitap, hakkın dışında dininizde aşırı gitmeyin ve daha önce kendileri sapıp çoklarını saptıran ve doğru yoldan sapan kavmin hevalarına, arzularına uymayın. Allahu Teala burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitap ediyor. Kul, Habibim söyle, benim adıma ilan eyle. Yani bu kul ifadesini gördüğümüz zaman şunu anlıyoruz ki Allahü Teala Peygamberimiz aleyhisselama talimat veriyor. Böyle böyle diyeceksin.
Peki talimat ne? Ey ehli kitap, dininizde hakkı aşmayın. Ne demek bu? Yani İsa peygamber, peygamberdir. Hürmet edilmesi gereken bir zattır. Ama bu hürmeti abartıp da onu ilah yerine koymayın. Ve bir de hevalarına uymuş olan Yahudiler var. Bunlar Musa Aleyhisselam'a çok çektirdiler. Diğer peygamberlere çektirdiler. Bir sürü peygamber öldürdüler. Sakın ha bunlara da uymayın diye Rabbimiz Celle Celaluhu Peygamberimiz Aleyhisselam vasıtasıyla ehli kitaba talimat veriyor. Ve devamında buyuruyor ki Lu'ine, lanete uğradı. Lanete uğramak ne demek? Yani Allah'ın rahmetinden kovuldu. Kim? Ellezine, o kimseler ki keferu, kafir oldular. Kimden? Min beni İsrail'e. Beni İsrail'den, yani Yakup peygamberin çocuklarından kafir olan kişiler lanete uğradılar. Ne üzere? Ala lisani Davude, Davud peygamberin dili üzere. Onun lisanıyla, yani ona indirilen Zebur kitabında lanete uğradılar. Ve İsa ibn Meryem'e, Meryem'in oğlu İsa'nın lisanı üzere de lanete uğradılar. Hatta bizim Kur'an-ı Kerim'de de lanete uğradıkları Peygamberimiz Aleyhisselam vasıtasıyla bile bize bildiriliyor. Ayet-i kerimede bu yok ama biz bunu biliyoruz. Zalike, bunların lanete uğramaları, Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmaları ne sebebiyledir? Bima, o şey sebebiyledir ki asav, isyan ettiler, söz dinlemediler ve kânû oldular, ya'tedûne, haddi aşar oldular. Beni İsrail'den kafir olanlar hem Davud peygamberin hem de Meryem oğlu İsa'nın lisanı üzere lanete uğradılar. O lanete uğramaların sebebi de isyan etmeleri, söz dinlememeleri ve haddi aşmalarıdır. Bir şey daha var. Lanete uğramalarının sebebini beyan ediyor. Rabbimiz buyuruyor ki, kânû, onlar idiler. Kim? Beni İsrail'den kafir olanlar. Bu lanete uğrayan kişiler ne yapıyorlardı? La yetenâhevne, engel olmaya çalışmıyorlardı. Neden? An münkerin, münkerden, yani İslam'a uygun olmayan şeyleri engellemeye çalışmıyorlardı. Öyle münker ki bakın yine nekra gelmiş, fiil gelmiş. Fealu, yaptılar, hü onu. Yaptıkları münkeri, yani İslam'a uygun olmayan şeyleri engellemeye çalışmıyorlardı. Bana ne diyorlardı? Her koyun kendi bacağından asılır diyorlardı. Ve hiçbir münkere müdahale etmiyorlardı. Herkes özgürdür, istediği gibi yaşar diyorlardı. Neticede ne oldu? Lanete uğradılar.
Lebi'se ne kötü oldu ma o şey ki kanu oldular yef'alûne yapar oldular. Yaptıkları bu şey ne kadar da kötüdür. Yani onların şerre engel olmamaları ne kadar da kötü bir davranıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte beyan ediyor. Buyuruyor ki Beni İsrail'de şöyle yapanlar vardı. Bir münkeri görürlerdi. Dil uçlarıyla bunu yapmayın derlerdi. Sonra ertesi gün geliyorlar gene yapıyorlar. Bırakırlardı kendi hallerine. Neticede Allahü Teala Hazretleri onlara lanet etti buyurdu Efendimiz Aleyhisselam ve bu ayet-i kerimeyi okuduktan sonra ey insanlar sizler ya emri bil maruf nehy anil münker yaparsınız ya da Allah size sizden olmayan kişileri düşman eder ve onların altında ezilirsiniz. Ya emri bil maruf çok önemlidir. Emri bil maruf bütün Müslümanların görevidir. Sadece hocaların değil. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. İnsanlar için çıkartılmış en hayırlı ümmet oldunuz. Çünkü te'emurûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Çünkü emri bil maruf, nehy anil münker yaparsınız. Bunu dertlenmek lazım. İslam'ı dertlenmek lazım. İslam'ın bir emri çiğnendiği zaman, bir yasağı çiğnendiği zaman orada dilimiz döndüğü kadar konuşmamız lazım. Çocuğumuz çiğniyorsa konuşmamız lazım. Komşumuz çiğniyorsa konuşmamız lazım ama bunu uslubunca güzel bir şekilde yapmak lazım. Bazıları da bunu yapacağım derken bağırıyorlar, çağırıyorlar, hakaret ediyorlar. Bu olmaz. Allahü Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'ı ve abisi Harun Aleyhisselam'ı Firavun'a yolladı. Ve buyurdu ki فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا, ona yumuşak konuşun. Bu da önemlidir. Allahü Teala Hazretleri dini mübini İslam'ı dertlenmeyi hepimize nasip eylesin. Devam ediyor Allahü Teala onların kötü özelliklerini anlatmaya. Buyuruyor ki tera sen görürsün kethiran çoğunu minhum onlardan ne olarak yetevellevne veli ediniyorlar, dost ediniyorlar. Kimi? Ellezine o kimseleri ki keferu kafir oldular. Onlardan çoğusunu kafirleri dost edindiğini görürsün. Giderler münafıklarla dostluk yaparlar. Giderler Mekke müşrikleriyle dostluk yaparlar. Yani ehli kitap adamlar ehli kitaplarla değil, gidip özellikle müşriklerle dostluk tutarlar. Lebi'se elbette ne kötü oldu, ne ma o şey ki kaddemet takdim etti, hazırladı. Lehum kendileri için enfusuhum nefisleri. Nefisleri kendisi için hazırlamış olduğu şey ne kadar da kötü oldu. Yani bunlar bu işi yaparak kafirleri dost edinerek kendilerine nefisleri bir şeyler hazırladı. Peki nedir o? O nefislerinin kendilerine hazırladığı şey nedir? En sahida gazap etmesidir. Allahu Allah aleyhim onlar üzerine. Allah'ın kendilerine gazap etmesini gerektirecek bu işi yapmaları ne kadar da kötüdür.
Ve fil azabi, azapta hüm onlar halidune, ebedi kalacaklar. Dünyadayken Allah'ın gazabına uğradılar ama cehennemde ebedi olarak kalmakta ne büyük felakettir. Onlardan çoğunu kafirlerle dostluk tutarken görürsün. Allah'ın gazabını celbedecek şeyleri kendileri için hazırlamaları ne kadar da kötü olmuştur ve onlar azapta ebedi kalacaklardır. Velev kânû, eğer olsalardı, yu'minûne, inanır olsalardı, kime? Billahi, Allah'a, ve nebiyyi, peygambere, ve ma, o şeye ki ünzile, indirildi, ileyhi, o peygambere. Eğer onlar Allah'a ve onun nebisine, yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve ona indirilen Kur'an'a, dini mübini İslam'a inansalardı, mettehazû, edinmezlerdi, hüm o kafirleri evliya, veliler ve dostlar edinmezlerdi. Velakinne kethiran, fakat çokları, minhum onlardan, fasikûne, fasıktırlar, yoldan çıkmışlardır. Eğer onlar Allah'a ve peygambere, hangi peygamber? Muhammed Mustafa, bakın marife geldi ennebiyyi şeklinde, peygambere sallallahu aleyhi ve sellem ve ona indirilen Kur'an'a, dini mübini İslam'a inansalardı, o kafirleri veli edinmezlerdi. Fakat onlardan çoğusu haktan sapmış, yoldan çıkmış adamlardı ve onlar bunu yapıyorlar. Demek ki bu ayetten şunu öğreniyoruz. Allah'a inanan, peygambere inanan, Kur'an'a inanan bir adamın gavurları dost edinmesi, veli edinmesi mümkün değildir. Allah buyuruyor ki inansalardı asla etmezlerdi. Allah hepimize hidayet versin. Son ayeti okuyalım. Rabbimiz buyuruyor ki letecidenne, elbette muhakkak andolsun sen bulursun. Eşedden nasi, insanların en şiddetlisini, ne bakımından şiddetli? Adaveten, düşmanlık bakımından. Kime düşmanlık? Lillezine, o kimselere ki amenu, iman ettiler. İman edenlere en şiddetli düşman olan insanları bulursun. Kim olarak bulursun? El Yehude, Yahudiler olarak bulursun. Başka? Vellezine, o kimseleri ki eşreku, Allah'a ortak koştular. Toparlayalım. Elbette iman edenlere en azılı düşman olanların Yahudiler ve müşrikler olduğunu bulacaksın ve göreceksin. Ve letecidenne, elbette sen bulursun, ekrabehum, hüm burada nereye gidiyor? Ennasa gidiyor. O insanların en yakınını, ne bakımından? Meveddeten, sevgi bakımından. Kime karşı? Lillezine amenu, iman edenlere karşı.
İman edenlere karşı insanların sevgi bakımından en yakınını bulacaksın. Kimleri bulacaksın? Ellezine, o kimseleri ki galu dediler. Ne dediler? İnna muhakkak biz Nesara Hristiyanlarız. Biz Hristiyanlarız diyenleri bulacaksın. Müslümanlara en yakın sevgi besleyen kişiler olarak. Zalike bu, yani Müslümanlara daha yakın olmaları bu Hristiyanların ne sebebiyledir? Bi enne minhum, muhakkak onlar içinde vardır. Kimler vardır? Kissisine keşişler, yani kendisini ibadete adamış abidler ve ruhbanen ve kenara köşeye çekilmiş ruhbanlar vardır. Ve ennehum, bir de onlar la yestekbirune, kibirlenmezler. Hakkı kabul etme konusunda Yahudiler ve müşrikler kadar kibirli değillerdir. Burayı toparlayıp bir iki kelime konuşalım. İman edenlere karşı insanların en azılı düşmanı olarak Yahudi ve müşrikleri bulacaksın. İman edenlere karşı insanların sevgi bakımından en yakın olanlarının da Hristiyanlar olduğunu bulacaksın. Bunun sebebi de onlar içinden keşişler ve ruhbanlar vardır ve onlar kibirlenen, hakkı kabul etmeyen kişiler değillerdir. Hakkı kabul etmeye daha meyillidirler diye Rabbimiz ifade buyurdu. Şimdi birinci olarak buradan şunu anlamayacağız. Biz Hristiyanlarla dost olabiliriz. Hayır, daha yeni okuduğumuz ayet var. Gerideki ayetler var. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nesara evliya. Yahudi ve Hristiyanları asla dost edinmeyin Allah buyurdu. Allahü Teala burada şu hakikati beyan ediyor. Ey insanlar, şunu bilesiniz. Size en azılı düşman müşrik, kafir olanlar, bir de Yahudilerdir. Peki bir de Hristiyan toplumu var. Bunların durumu nedir? Bunlar size onlara nazaran biraz daha yakındır. Yoksa onlar da Müslümanların düşmanıdır. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Yahudi ve Hristiyanlar sen onların dinine tabi olmadan senden asla memnun olmayacaklar Allah buyuruyor. Ayetleri bütün olarak düşündüğümüz zaman buradaki hakikatin şu olduğunu görüyoruz. Evet, siz tebliğ çalışmaları yapıyorsunuz. İnsanlarla elbette bir ilişkiniz oluyor ama şunu bilin. Yahudiler ve müşrikler Müslümanlara karşı azılı gavurdur. Hristiyanlar biraz daha mülayimdir ki hani bu ayetin iniş sebebiyle alakalı Necaşi'nin Müslüman olması diye söyleyen tefsirler var ama genel olarak düşündüğümüz zaman da aynen öyledir. Şöyle istatistiklere baksanız Hristiyanlardan mı yoksa Yahudilerden mi daha fazla kişi Müslüman oluyor? Elbette Hristiyanların olduğunu görüyoruz. Yahudiler gerçekten çok kibirlidir. Bakın şu en sonki bölüm çok önemlidir. Yahudiler ne diyorlar? Bizden başkası yok. Bütün insanlar Hristiyan, Müslüman, Budist, ateist ne varsa her şey bizim emrimize verilmiştir. İstediğimiz gibi kullanırız diyorlar. Bundan daha büyük kibir olabilir mi? Hristiyanların en azından öyle bir davası yok. Evet, bu ayet-i kerime bize bunu söylemiş oluyor. Yoksa onları dost edinin gibi bir mana buradan anlamıyoruz. Böylece 6. cüzü bitirmiş olduk elhamdülillah. Bir dahaki dersimiz 6. cüzü tanıyalım. Allah bize 6. cüzde neler anlattı? O derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.